Selamünaleyküm arkadaşlar. Dün yani pazartesi akşamı Cumhurbaşkanı Macron'un yaptığı açıklamalar vardı gündeme dair. Daha doğrusu aldıkları yeni kurallar, yeni kanunlar. Şimdi onları sizlere Türkçe'ye çevirmiş olacağım, anlatmış olacağım. Çok önemli yeni kurallar var. İşte geliyor. elliden fazla kişinin olduğu kültürel ve sportif alanlarda artık mecburen AşıPasaportu gösterilecek. Yani ya iki doz, en az iki doz aşınız olmuş olacaksınız. O belgeyi veya kare kodu göstereceksiniz telefondan. Veya P C R testi en az yetmiş iki saat önce P C R testi veya kırk sekiz saat öncesinden antijenik test yaptırmış olacaksınız. Yani artık maskem var, maskeyle girebilirim ya da maskeyle katılabilirim diye bir şey yok. Artık maske olayı, yani maskeyle korunma olayı kalkıyor. Ya aşı olmuş olacaksınız ya da P C R veya antijenik test gerekiyor. Uçakların yanı sıra artık tren, kafe, restoran, hastane, hatta huzurevi gibi sağlık yerlerinde çalışan, hatta evlere mesela engelli veya hasta kişilere bakıma gidenler bile artık bu şarta dahil olacak. Bunun da ötesi bu tarihten itibaren, yani yirmi bir Temmuz'dan itibaren alışveriş merkezlerine dahi giderken ya iki doz aşınız olmuş olacaksınız veya P C R ya da antijenik test gerekiyor. on beş Eylül'den itibaren ise tüm sağlık çalışanları aşı olmak zorunda. Hastane, hastaneden tutun sağlık ocaklarına kadar, hatta evlere gelen özel görevli, e, doktor, hemşire veya diğer meslek grubundaki kişiler eğer yaşlı kişilerle temastalarsa onlar da aşı olmak zorunda. Siz bile eğer yaşlı bir akrabanıza, annenize, babanıza, dedenize bakıyorsanız siz bile artık Fransa'da aşı olmak zorundasınız. Çünkü artık bunları kontrol edilmeye başlanıyor. on beş Temmuz'dan itibaren tüm sağlık çalışanlar, doktor, hemşire dediğim gibi aşı olmak zorunda. Aksi takdirde aşağıda gördüğünüz, ekranda gördüğünüz küçük bir notta kontroller yapılacak ve cezalar uygulanacak yazıyor. Bu tabloda gördükleriniz ise aşı olanların yaş grubu ortalamaları. Yani açık yeşil olanlar tek bir doz aşı olmuş kişiler, koyu yeşil olanlar ise iki dozun tamamında olmuş aşı pasaportunu almış kişiler. Örneğin yetmiş yaş ve üstü ilk doz aşını, ilk doz aşıyı olanlar yüzde seksen. Yani yetmiş yaş üstünün yüzde sekseni ilk doz aşı olmuş. İkinci doz aşı ise ortalaması yüzde yetmişlerde kalmış.
on sekiz yaş ve üstü ise ilk doz aşısını yüzde altmışın üzerinde olmuşlar ortalama. İkinci doz aşı ise yüzde otuzlarda kalmış. elli yaş üstü ise yüzde seksene yakını, yüzde sekseni yine ilk doz aşıyı olmuş. İkinci doz aşıyı olanlar ise yüzde altmışlarda kalmış. Ve bana göre ise en önemli gelişme, en önemli haber bu. Evet, artık gördüğünüz gibi P C R testleri bugün biz Temmuz'dayız. Ağustos, Eylül, Ekim yaklaşık üç ay sonra paralı olmaya başlayacak. Bir nevi herkes zorunlu aşı olmaya davet edildi. Edilmedi hatta. Zorunlu olarak koşullandı. Zorunlusunuz. Yapacaksınız, uygulayacaksınız. Aşı olmam diye bir şey yok. İsterseniz olmayın. Yok yani her seferinde gidin. P C R testi olun. Mağazaya o şekilde girin. Artık bir gün siz de bakacaksınız. Olayım lan en iyisi anasını satayım diyeceksiniz ve gidip aşılarınız olmaya başlayacaksınız ki ha unutmadan dün Cumhurbaşkanı Macron bu açıklamayı yaptıktan sonra ki ilk yarım saatte hemen internette randevu alınan aşı sitesi çöktü. Daha doğrusu çökmedi ama bir nevi çöktü çünkü ee, ne yazıyordu sitede Fransızca olarak? Sitemize giren sayısı şu an çok. Yani çoğunluktasınız. O yüzden sitemizde şu an için randevu sistemi kapatılmıştır gibi bir yazı çıktı. Demek ki artık kaç yüz bin kişi veya bir milyon kişi girmiş midir aynı anda? Girmiştir belki de. Artık orasını bilemem. Yani site artık kullanılmaz hale geldi. Randevu sistemi kapandı. Çünkü bir anda hurra herkes yüklenmiş oldu. Çünkü zaten ben bunu yani düşünen bir kişi zaten tahmin edebilir. E, aşı zorlanmaya başladığı zaman ne olacak? Herkes hep beraber almaya başlayacak. Şu an ben hatta olmayan birçok arkadaşım var. Onlara dedim. Zamanında size demiştim olun diye. Olmadınız. Şimdi ise bir randevu almak için normalde birkaç hafta içinde olabiliyorsunuz, alabiliyorsunuz randevuyu. E şimdi ne olacak? Şimdi aşırı istek olduğu için randevularınızı bir iki hafta sonra yerine bir iki ay belki de üç ay sonraya almak zorunda kalacaksınız ki o üç ay sonra da belki bu P C R testinin paralı olmasına denk gelecek. E durum böyleyken ikinci aşıyı da olana kadar bir en azından bir üç dört hafta geçecek. Yani siz bir ay boyunca P C R testini yaptırmak zorunda kalacaksınız, kalacaksınız alışveriş yapmaya giderken. Arkadaşlar bugünlük haberler de böyle olsun. Bugünkü videom da bu, bu şekilde bitsin. Zaten akşam oluyor burada da gördüğünüz gibi bulutlar bulutlar. Akşama kadar öğleden sonra öğleden itibaren öğleden sonra iyi bir yağmur yağdı. Şimdi akşam oluyor. Ben de yavaş yavaş eve doğru gideyim. Ve bir de saatimde evet on bir bin adımı geçmişim. Günlük on bin adım limitimi geçmişim, başarmışım. on bir bini geçmişim hatta. Şu an yavaş yavaş eve gidiyorum.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomda görüşürüz. Bu da bizim buraların otobüs durağı. Şurada gördüğünüz küçük ekranı. İleride otobüs gidiyor. Evet. Gara doğru giden otobüs bir sonraki sekiz dakika sonra geliyor. Ondan sonraki ise yirmi bir dakika sonra. Bir diğeri de karşıdan geliyor. Evet, durağımız böyle. Üstü kapalı. Biri de karşıdan geliyor. O da tabii ki şu karşı taraftaki durak için duracak. Yani orası için. Arkadaşlar, o karşıdan gelen otobüsü süren önce korna yaptı, sonra elini camdan çıkarıp el salladı böyle gel gibisine. Ben de dedim ne oluyor dedim. Acaba videoyu çektiği için mi kızıyor dedim. Çünkü halbuki yüzü falan gözükmüyordu. Fransa'da izinsiz bir kişinin yani yüzü gözükecek şekilde video veya fotoğraf çekemezsiniz, yasak. Şikayet edilirse para cezası, hapis cezasına kadar yolu var. Dedim acaba ne oldu dedim. Yanlış mı anladım dedim. Gideyim bari söyleyeyim, seni çekmedim diyeyim dedim. Bir de baktım ki benim beş sene önce çalıştığım arkadaş otobüs şoförü olmuş. beş sene önce tüp fabrikasında beraber çalışmıştık. Tüp fabrikası kapandı. Daha doğrusu Marsilya'ya taşınınca işçilere soruyorlar. Marsilya'ya gitmek istiyor musunuz fabrikayla beraber? Yani orada bu işi devam etmek isteyip orada yaşamak istiyor musunuz? yüzde doksan dokuzu hayır dediler. Yani bu da onlardan biri. Arkadaş oraya gitmedi. Oradan çıktı. Biraz da çıkış parası dediğimiz tazminatını aldı yüklü. Sonra eğitim kurslarına gitmiş. Önce tır ehliyeti almış. Çünkü otobüsleri sürmek için tır ehliyeti lazım. Sonra yine devletin bu otobüslerle ilgili, yani halk otobüsleriyle ilgili yaptığı formasyonları, daha doğrusu yine meslek eğitimini almış. Nerede nasıl sürülür, nasıl gidilir, nasıl yolcu alınır, indirilir vesaire. Otobüsün sürümü, butonları, et cetera vesaire. Bunları öğrenmiş. Şimdi diyor iki senedir diyor bu işi yapıyorum diyor. Yani bir nevi devlet artık sırtını dayamış bizim arkadaş. Baktım konuştuk bayağı, çünkü beni aldı. Normalde maskesiz alınmıyor. Kendisi zaten maskesizdi. Bana sordu maskem var mı? Yok dedim. Baktı arkada zaten iki üç kişi var, tamam bin dedi. Ben de bindim, arkamı dedim bari yolculara döneyim. Gerek yok dedi, gel dedi. Yanına doğru, yani yanına durdum, beraber konuştum. Dedi zaten fazla kişi yok dedi, önemli değil dedi. Ben de yine de böyle bir beraber iki üç durak gittik. Son durağa gittik. Benim bizim bu mahallenin olduğu bölgeden yani sürekli buradaki bu konumdaki otobüsler sürüyormuş. Dedi bir şey olmaz dedi. Son durağa gittik. Son duraktan sonra da geri geldik. iki üç durak geldik, eve de yaklaştım yine mahalleye. Dedim ben en iyisi şurada ineyim, ne olur ne olmaz artık e, şimdi senin yolcuların bir itirazda bulunur falan filan, sana da zarar olur dedim. O da önemli değil dedi, olsun dedi, ben ineyim dedim. Zaten yürümeyi seviyorum, yürüyeyim dedim.
İyi tamam sen bilirsin dedi. Teşekkür etti. Anlayışım için. Böyle yani. Şansınız artık. Sizin şansınıza. Çoktandır da görmüyordum. Demek ki beş senede sadece bir kere görmüştüm. O da mağazada. Bu ikinci görüşüm oldu. İyi oldu yani. Hadi yine iyisiniz. Daha önce veda etmiştim ama yine yeniden edeyim. Çünkü bakın güneş battı batacak. Tekrardan o zaman bu sefer hayırlı akşamlar diyeyim. Bir sonraki videomda görüşürüz. Büyük, büyük ihtimal cuma akşamı gelecek. Başka bir videoyla, başka bir tür videoyla. Tekrardan kendinize iyi bakın. Görüşürüz.